Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Serimizin dördüncü bölümünden hepinize merhaba. Bu bölüm arkadaşlar kendimize bir uygun yaşam alanı yapacağız. Çok amaçlı odalardan vesaire vesaire. Kendimize güzel, geniş geniş, ferah üç artı bir bir yaşam alanı yapacağız. Daha sonrasında sağdaki görmüş olduğunuz yükseltmeleri tamamlamaya çalışacağız. Hemen size de göstereyim. Lazer kesici yapacağız. Onarım aleti, hatta onarım aletini yapabiliriz. Malzememiz varmış. Yapalım. Geçen bölüm şeye gidememiştik. Ee, bilinen son konuma gidememiştik. Derinliğimiz yetmemişti. Çok derin bir yerde. Onun için deniz tırımıza e, derinlik modülü yapmamız lazım. Akabinde kendimize itici tüp yapacağız. Kablolama seti lazımmış. Yüksek sığalı oksijen tüpü lazımmış. Hatta onu da yapalım. Onu da yapalım. Bırakalım. Bunu da yapıp aradan çıkartalım. Ne kadar oksijen o kadar çok keşif demektir.
Equipped with only a booster tank, Doctor Felicity Aman once escaped the underwater acid tentacle forest on planet Alpha six seven one.
Kaç saniye verdim bize? Kaç saniye oldu kanka ama? Hız kazanmak için oksijen kullanır. Ha. Shift'e bastığımız zaman oksijen kullanıyor. Okey. Daha hızlı gidiyoruz. Tamam. Saniyesinde bir değişiklik olmadı. Sadece acil bir yerden kaçarken yaratıklardan falan filan o işimize yarıyor. Tamam, bu çok iyi. Yaptığımız onarım aletiyle e, geçen bölüm Leviathan'ın saldırısına uğramıştık. Hemen bir onaralım. Bayağı bir ağzına sıçmıştı. Buna derinlik modülü yapacağız. Elmas bulacağız mecburen. Gemi keşfetmiştik. Gemiye gideceğiz. Gemiye gitmeden önce de kendimize bir adet lazer kesici yapmamız lazım. Yani hem deniz tırı için hem lazer kesici için mecburen elmas bulmamız gerekli. Kısaca öyle. İlk başta ben e, kendime şey yapmak istiyorum. Bir yaşam alanı yapmak istiyorum. Kafamız rahat olsun. Topladığımız lootları koyarız. Ya da yiyecek falan vesaire bir şeyler yetiştiririz. Daha kolay olur. Ben buraya hızlıca bir şekilde, hızlı bir şekilde ufak bir plan atayım, temel atayım. Malzemelerimin çoğu var. Neler yapacağımı az çok kafamda videoya girmeden önce planlamıştım. Birazcık malzeme topladım. Tabii ki de yetmeyecek. Tekrardan malzeme toplamaya gideceğim.
Temelimi atayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle bir temeli oluşturdum. Buradan girişimiz var. Ben bir girişi çoğaltacağım tabii. Şuradan da giriş yapacağım. Hatta sizle beraber yapalım onu. Gövde güçlendirmesi yaptım. Şimdi bunları tekrar uzata uzata ilerleteceğiz. Şu anlık iki tane çok amaçlı oda benim için yeterli olacaktır. Yapmak istediğim şeyler de bir tarama odası yapacağım. Bir tane denetim odası yapacağım. Bir tane de çok amaçlı oda yapacağım. Bunları en son birleştireceğim. Hatta şunu kırıp şey yapabiliriz. Bu tarafa doğru uzayan da bir tane yapabiliriz. Şimdi komple kıralım. Dörtlü yapalım bunu. Aynen, bu bizim için daha sağlıklı oldu. X bölme. Şu an ne yapabiliyoruz? Bir tane buraya ta- çok amaçlı oda koyarız. Buradan bir tane giriş çıkartırız. Onu da yapalım hatta. Bir tane kapak yapabiliyor muyuz? Tamam. Çok iyi abi. Üç tane farklı girişimiz var. Her birine de birer tane daha oda yaptık mı on numara beş yıldız olur. Daha sonra bunu uzata uzata gideriz. Gerekirse tarama odasını vesaire taşırız. Geniş bir alan elde ederiz. Titanyumum bitti. Malzeme toplayıp geri geleceğim.
Oxygen.
Evet dostlar, bitirdim. Şöyle güzelinden dörder tane tarama odalarının üst, şey, çok amaçlı odaların üstüne güneş paneli yerleştirdim. Şöyle bir girelim içeriye.
Welcome aboard, Captain.
Sizi bir gezdireyim. Buraları kurcalayacağız. Neler varmış neler yapmış kurcalayacağız. Bu odamız böyle. Üst rengini falan ayarlayabiliyoruz. Yapısal bütünlük falan. Haritayı gezin falan diyor. Yani gayet güçlü. Her yere güçlendirilmiş şu dalgadan koydum. Burayı yapabiliyoruz mu? Hadi burayı da yapalım. Her yer güçlendirilmiş olsun. yüz sekize yükseltmiş. Bayağı sağlam yaptık. Burası böyle. Burası bizim ana merkezimiz olacak. Ana giriş yerimiz olacak. Dışarıdan da göstereyim size. Ana giriş yeri burası olacak. Dolaplarımı buraya yapmayı düşünüyorum. Tam karşıya da bir tane biyoreaktör odası yapacağım. Enerjiyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Kablolama seti yağlayıcı istiyormuş. Hemen bunu da kuralım buraya. Kablolama seti yağlayıcı. Onlar hazırdı zaten. Hemen alalım koyalım. Tamamlayalım. Yağlayıcımız üstümüzde zaten. Abi çok iyi. Çok iyi. Bunun içine şimdi balık malık, yumurta vesaire onun gibi şeyler koyacağım. Gücümüz bin yüze yükseldi bu arada. Bu güzel bir şey.
İç modüllerden hemen iç parçalardan bakalım. Buradan ne yapabiliyoruz? Çeşitlilerden burası dekorasyon için güç aktarıcı diyor. İhtiyacımız şu an için yok. Gözlem odası yapmadım. Gerek duymuyorum. Hemen şuraya bakalım. Hemen dolap yapalım ya kendimize. Bolca dolap yapalım. Şöyle. Ayarlayabiliyor muyuz? Tamam, ayarlayabiliyoruz. Yapalım dolaplarımızı. Hatta dolapları tamamlayayım. Ondan sonra kayda girebilirim. Yani şu an yanıp sönen ışıkları... Aa, ben yanlışlıkla uzaylı yardım çağrısı merkezine gelmişim.
Warning, passing two hundred meters.
Sanctuary power critical.
No.
Hello? Is someone there?
In a manner of speaking. We're running out of time.
Be. Hadi be. Vallahi billahi sadece loot topluyordum. Eyvah. Arkadaşlar burayı beraber keşfetmemiz lazım.
What is all this?
Seeking emergency storage medium.
I can help you better if you show yourself.
If we could show ourselves, we would not need storage.
You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect?
Storage medium identified.
We will be lost unless we find a new host.
Depolama ortamı bulundu ha.
Can you help?
Yardım ederim canım.
Can you use my P D A for storage?
You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal.
Alterra? No, my equipment is, uh, borrowed.
It will have to do.
Yavrum sen kimsin? Kimlerdensin ya? Söyle bakayım bana. Siz ne ayaksınız oğlum? Hani bu neydi o düşmüş işaretleyici vardı ya, aşağı inip arkadaşlar araştıralım dediğim yer. İşte oraya gelmişim ben fark etmeden. Uzaylı robotu. Tarayalım abi bu seni. Tam olarak orayı araştırdık. İyon küpü. Bir tarayalım abi seni de. Biliyorsun senin ne bok oldun da. Hayır tarayalım. İyon küpü. Ha, bir öldüreyim ben, keseyim. Neyse. İyon küpü ha? Vay. Seni ben bırakamıyor muyum?
Bunları bırakamıyoruz. Yer lazım bize. Dışarı çıkıp yerimi açayım geleyim hemen. Vallahi ne varsa bıraktım yere ya. Titanyummuş olmuş, siktir et, hallederiz. Şimdi abicim siz kimsiniz? Kimlerdensiniz? Aa, hiç böyle bir şey söylemiyorsunuz. Ama o iyon küp küplerine çökeceğim. Onu ben size bir peşin peşin söyleyeyim. Bir de benim kardeşim nerede? Var mı taranacak bir şey? Elimize tarama aletiyle gezelim. Hadi be!
How long have you been stored here?
Longer than hoped.
Warning. Sanctuary power critical.
Sığınak gücü tükeniyor ha.
Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete.
Tamam yavrum, dediğin gibi olsun.
Yes, okay. Hurrying.
İndir. Sinematiği izleyelim. Ben susuyorum.
Storage medium accepted. Brace for transfer.
Brace? Ah! Ah! What's happening?
Transferring.
Uh, oh.
Transfer complete.
How do you feel?
Why do you sound like you're inside my head?
The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex.
You are in my head? I offered you my P D A. Get out!
Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components?
My mind is not a component.
You sound angry. We will allow you a moment to process.
Don't you go silent on me. Hello? This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. It's not happening.
Oğlum ne yaşadık lan biz? Aa tamam. Aa, şey yap bunları hemen. Araştır. Biber barındırma küpü. Vay koçum benim. Ama siz ne ayaksınız ne şekilsiniz ben anlamadım. Yani kafamın içine giriyorsun dayıcım. Ne bileyim bir insan bir sorar hani abi kafanın içine girebilir miyim? Vesaire bir şey sorar yani. Aa, var mı böyle bir şey ya? Değil mi kardeş? Olmaz yani, doğru değil bir kere. Doğru değil bir kere. Sizi kınıyorum. Neyse üstümüzde bayağı yer açıldı. Çok da fazla iyon küpü toplayamadık. İyi oldu bu. Ya, olay çok farklı yerlere gitti artık. Olay şu an bambaşka boyutta. Hemen şuradan toplayalım abi size. Titanyum şart. Daha evimizi bitiremedik be. Kafamın içinde bir de lavuk var. Oluyor mu? Hoş mu yani?
Al bakırmış. Al bakırları al. Aldığı kadar da yumurta al yanımıza. Değil mi? Şuraya bir girelim, oksijen tazeleyelim. Hadi gidelim. Evimize gidelim ya. Var mı oğlum böyle bir şey? Evimizde görüşürüz. Ya da iç ortamı bitirdikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evi bitirmiştim. Şimdi de şeyi bitirmem lazım. İçeriye dolap falan filan yapıyordum. Onları da bitirdim mi? O neymiş lan? Bir şey değilmiş. İçeriye dolap falan yapıyordum. Onları bitirdim mi? Tamam. Ya bunları geçen bölümlerde hatırlarsanız Morse alfabesiyle falan bir işaret veriyorlardı. Yanıp yanıp sönüyordu. Lan dedim hadi denk geldi dedim. Aa dedim yeni bir yer buldum herhalde. Hadi dedim kayda gireyim dedim. Aslında o bizim işaretlediğimiz yere gelmişiz. Yani onu fark ettim. Bu iyi bir şey. Ama bir türlü elmas bulamadım. Ona yanıyorum. Şu elması bir bulursam neler yapacağım. Heh, bak böyle yanıp yanıp sönüyordu. Aa yer buldum. Vallahi kaydı bir türlü kapatamadım, yer buldum. Hemen indirelim seni. Solunum başlığı. Buralarda bayağı bir şey varmış ya. Şuraya da hemen uçalım. Derinlerde bayağı bir derine iniyor. Bayağı bir derine iniyor. Buraya bizim kesinlikle derinlik modülü yapmamız lazım. Eve geldim, bir şey çıktı. Yanıtla, reddet. T yanıtla.
We understand this arrangement is undesirable to you.
Aha.
You're not real. Go away.
To go, we require a suitable body for transfer.
Why do you keep saying we? How many of you are there?
One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct.
Why don't you start by telling me who you are?
Sen var ya abi kafayı yemişsin.
You may append your seed code to my species designation. Please call me Al-An.
My whole life I've been dying to meet a sapient, spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan?
Alan. Tamam Alan.
Is it insufficient?
No, it's fine. It's perfect. Where are you from, Alan?
Your kind calls us architects.
The precursor race? But what are you doing here?
That is a long story. Perhaps you will prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer.
Buna mı odaklanmayı tercih edersin?
Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head?
I have added the information to your databank. You will need to find the necessary components.
Any idea where I can find them?
It is unclear. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates.
Aa süper abi. Bir bu eksikti.
<sighs>
Ah. The sweet scent of dirty bean water.
O ne lan? Mimar depolama ortamı. Bakalım abi. Neymiş mimar depolama ortamı? Neredesin?
Mimar dokuları, mimar iskeleti, mimar organları. Ama nerede bulacağımı hiçbir şekilde bilmiyorsun. Tamam abi. Dediğin gibi olsun. Ah ah, uzun süredir yani ne diyeyim. Yumurtaları koyalım şuraya. Bir yandan güç üretsin. Bize şimdi ne eksik onlara bir bakayım. Kuvarsla titanyum lazım. Kuvars lazım. Senin için kuvars üç oldu. Kablolama seti. Kablolama seti. Ondan sonra on numara beş yıldızız. Hemen tamamlayıp geliyorum. Son kablolama setimi de yapıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan ufaktan bir karnımı doyurayım. Bir suyumu içeyim. Tamamlayayım şunları da. Envanterimde yumurtalar var. Kuvars ararken yumurta buldum. Ve titanyum ararken yumurta bulmuştum. Hemen şu biyoreaktörün içini fullleyelim abi. Yaratık yumurtası. Şunları da gömçürelim. Üretici yaptım. Kablolama seti. Bakır tel istiyorsun. Tamam. Bir tane titanyum istiyorsun. Ona da tamam abi. Titanyum. Bakır. Bir tane daha titanyum alalım. Bakır, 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 bakır. Hemen tel yapalım kendimize. Bakır tel. Bir çıtır daha bakır tel. Akabinde hemen şunları tamamlayalım. Umarım büyük pil, küçük pil muhabbeti yoktur. Tek pil çeşidi vardır. Yoksa bizim için sıkıntı abi. Ya da bu inşallah şeydir. Sadece küçük pil içindir. Baksana abi. Lazım yani. Şükür küçük pil. Hemen dolduralım. Şunu çıkartalım. Seni de dolduralım. Seni çıkartalım. Seni de dolduralım. Seni de çıkartalım ulan. Seni de dolduralım. Tamam. Şu an çok iyiyiz. Valla şuraları düzenlemedim. Yani düzenlemek de istemedim aslında. Buraları, şunlar şarj olana kadar ben buraları toparlarım ya. Abi bırak, elmas arıyorum abi ben şu an ya.
I just added
Uploaded to P D A.
Mimar yapıtı üç. Oraya git diyor. Abi dedim ya, yani bir elmas bulacağım şurada. Sabahtan beri geziyorum. Kayıt iki saat oldu. Hani bir salsan da elmas bulsam. Yani dedim ya geçen bölümde arkadaşlar, diğer bölüm spontane ilerleyecek. Ama ne olacağını dair bir fikrim yoktu. Gerçekten böyle bir şey başıma geleceğini bilmiyordum. Gidelim abimizin dediği yere gidelim, ne yapalım? Derinlik modülü yok. Bir şey yok baba. Sen her şeyi bizden istiyorsun. Madem o kadar akıllısın, zihnime mihnime her yerime girebiliyorsun. E kardeşim versene bana beş on tane elmas. Senin de benim de işim görürsün yani. Ne gerek var? Neyse, elmas bulacağım. Bul, ya bulduktan sonra gideceğim. Vakit kalırsa gideceğim. Gitmezse, olmazsa, bulamazsam da yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar bulamadım elmas. Tamam mı? Çok sinirlendim. Bayağı bir sinirlendim. Dedim hadi mimar yapıtının oraya doğru gideyim. Oraya doğru giderken gözümü bir yer kestirdim, tamam mı? Böyle magmalı bir yer, bir yarık keşfettim. Bala göte iki, dört, altı, yedi, yedi, sekiz tane elmas buldum. Ama çok fazla derin olduğu için gidemedim. Hemen hızlıca kendimize bir derinlik modülü yapalım artık. Ne gerekliyse yapalım.
Welcome aboard, Captain.
Bakalım abi sana ne lazım? Zaten yapmışım. Güçlü çelik. Aynen, cam, kurşun, elmas. Cam, kurşun, elmas. Sana ne lazım? Sana ne lazım? Bilgisayar işlemcisi, titanyum, elmas, kurşun. Tamam, bunun malzemelerini tamamlayayım. Yaparken tekrar kayda gireyim. Evet arkadaşlar, serisinden önce bir kendime lazer kesici yapayım. O kadar heyecanlıyım ki yani, o kadar çok aradım ki. Hani ne bileyim, çok heyecanlıyım işte, o kadar. Ne bu? Ee, tamam abi yapalım. Yap, senin için ne istiyormuşuz biz yavrum ya? Sen söyle bakayım bana bir. Neredesin sen? Güçlü çelik. Neredesin sen? Lityum. Lityum bir tane varmış. Allah'ım lityum olsun ne olur. Lityumumuz olsun lütfen. <laughs> Ben lityum alıp geliyorum arkadaşlar. Hatta lityum almaya gitmeden, lityum çünkü nerede? T dokuz yüz elli metre ileride. Lityumlar oradaydı. Hemen önce bir geliştirme istasyonumuzu yapalım. Abi hayırlısı olsun. Bir kullanalım bakalım. Isıl bıçak. Bakayım var mı? Değil. Yapıştır gitsin ya. Ne olacaksa olsun. Önce bir şunu yükseltelim.
Bunda ikinci düzey derin deniz tırı derinlik yükseltmesi için yapay iplik. Yapay ipliği yaparız. Yakutumuz yok. Nikalim, nikelimiz yok. Kıyanetimiz yok. Tamam. Mecbur şimdi lityum alıp geleceğim. Bayağı bir lityum toplayayım. Hatta şu envanteri bir boşaltayım. Arkadaşlar geldim. Yığınla lityum aldım geldim. Aa, anasını gözüne gittim. Neredeydi orası? dokuz yüz elli metre gittim geldim. Şuradan şimdi hemen derinlik modülümüzü yapalım. Nereye koymuştum abi? Güçlendirilmiş cam, lityum. Elmaslarımı da envanterime alayım. Lityum gene alalım yanımıza. Ne olur ne olmaz. Titanyum mu lazımdı? Külçemiz var mı? Hemen titanyum külçesi alalım. Güçlü çelik külçesi üretelim. Tamam, hemen modülümüzü çakalım. Deniz tırımıza takmadan önce buna ne lazımmış? İkinci düzey için yakut falan filan lazımmış. Nerede deniz tırımız? Nerede kalıyor? Deniz tırımız yok. yirmi iki metre diyor. Tamam. Gidelim abi, hemen takalım. Kaç metre oldu? üç yüz metre oldu. Yani wow bir şey olmadı ama derinlerde en azından yakut vesaire bir şeyler bulabileceğiz. Yapay iplik için ne gerekiyor ona bakalım. Neydi bu yapay iplik? Yakut sarmal bitki parçası lazım. Onları da diğer bölümde hallederiz arkadaşlar. Bu bölüm fazlasıyla ziyadesiyle uzadı. Derinlik modülümüzü yaptık. Diğer bölüm pilot bilinen son konuma kesinlikle gidiyoruz. Uzaylı yardım çağrısı kaynağına gitmiştim. Aynı yerin üstünde de benim düşürülmüş ee, şundan vardı. İşaretleyicim vardı. Düşürülmüş işaretleyicim vardı. Dolaylı yoldan gezerken şans eseri orayı da keşfetmiş olduk. Bilinmeyen gemiyi araştırmaya gideceğiz. Yaptığımız pil şarj istasyonu küçük pil şarj istasyonuymuş. Önceki oyundaki gibi büyük pil şarj istasyonu ile küçük pil şarj istasyonu farklı. Ufak bir drop yedim nedensizce. Daha sonra akabinde mimari mimar yapıt X üçe gideceğiz. Tekrar drop yiyorum. Öyle bir saçma durum var şu an. Acil durum deposuna gitmiştik. Burası araştırılacak yere gittim, araştırdım. Oradaki işaretleyiciyi almayı unuttum. Diğer bölümde pilot bilinen son konuma gideceğiz. Bilinmeyen gemiyi araştırmaya gideceğiz. Lazer kesicimizle birlikte de detaylı bir araştırma yapacağız. Mimar yapıtı X üçe gideceğiz. Yani diğer bölüm çoğunlukla keşif olarak geçecek arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadardı. Benden de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.